Piramitler tarih boyunca insanlığın hayal gücünü ve merakını cezbetmiş, dünyanın dört bir yanındaki araştırmacılar ve bilim insanları tarafından incelenmiş eşsiz yapılar arasında yer almıştır. Antik Mısır'ın devasa Gize piramitleri yalnızca görkemli mezarlar değil, aynı zamanda mühendislik dehasının ve astronomik bilginin somut örnekleridir. Ancak bu yapılar hakkında süregelen bir teori, piramitlerin sadece mezar değil, aynı zamanda birer enerji sistemi olduğuna işaret ediyor. Piramidin gizli enerji sistemlerinin kodunu çözmek, antik dünyanın bilimsel bilgisini ve astronomik bilginin somut örneklerini gözler önüne serer. Ancak bu yapılar hakkında süregelen bir teori, piramitlerin sadece mezar değil, aynı zamanda birer enerji sistemi olduğuna işaret ediyor. Piramidin gizli enerji sistemlerinin kodunu çözmek, antik dünyanın bilimsel bilgisini ve kozmik anlayışını anlamak için bir anahtar olabilir. Gize'deki Büyük Piramit, Keops Piramidi, dünyanın yedi harikasından biri olarak kabul edilir. Bu yapı milimetrik hassasiyetle düzenlenmiş taş bloklardan oluşur ve inşasında kullanılan geometri, matematik ve mühendislik modern teknolojinin bile hayranlık duyduğu bir seviyededir. Piramit taban kenarlarının uzunluğu, eğimi ve yüksekliği ile birçok matematiksel sabiti temsil eder. Örneğin piramidin oranları pi ve altın oran gibi değerlerle ilişkilidir. Piramidin dört yüzeyi yılın belirli günlerinde güneş ışığını yansıtarak eşsiz bir ışık oyununa neden olur. Bu tasarım sadece estetik bir tercih değil, aynı zamanda antik Mısırlıların gök bilimlerindeki üstün bilgilerini ortaya koyar. Bu astronomik hizalamalar piramidin enerji akışını optimize etmek için tasarlanmış olabileceğini düşündürmektedir. Piramitler uzun süredir bir enerji üretim merkezi olarak teorize edilmektedir. Bu teorilere göre piramidin özel şekli çevresindeki enerjiyi toplamak ve yönlendirmek için tasarlanmıştır. Bu enerji elektromanyetik dalgalar, yer enerjisi ya da antik insanların kozmik enerji olarak adlandırdığı bilinmeyen bir kuvvettir. Modern araştırmacılar Büyük Piramidin iç odalarında ve çevresinde düşük seviyeli elektromanyetik enerji tespit ettiğini göstermiştir. Bu enerji piramidin tasarımıyla doğrudan ilişkilidir. Piramidin içinde bulunan boşluklar ve geçitler enerjiyi odaklayan ve yansıtan bir rezonatör gibi davranır. Bir diğer teori piramitlerin yeraltı su yollarıyla bağlantılı olduğu ve bu su hareketinin enerjiyi tetiklediği yönündedir. Antik Mısırlıların yeraltı sularını yönlendirme ve kullanma becerisiyle bilinir. Piramidin altındaki doğal enerji akışlarının yapının içine ve çevresine enerji yaydığı düşünülmektedir. Geleneksel görüş, piramitlerin firavunlar için inşa edilen görkemli mezarlar olduğu yönündedir. Ancak Keops piramidinde firavun mezarına dair somut bir kanıt bulunmamıştır. Bu durum piramitlerin farklı bir işlevi olabileceğine dair teorileri güçlendirmektedir. Bazı araştırmacılar piramidin bir enerji santrali gibi çalıştığını ve eski Mısır'da enerji üretmek için kullanıldığını öne sürer. Bu enerji antik Mısırlıların yaşamlarını kolaylaştıran bir teknolojiye hizmet etmiş olabilir. Belki de bu enerji büyük taş bloklarının taşınmasında ya da tarımda kullanılan sistemlerin çalıştırılmasında rol oynuyordu. Piramidin gizli enerji sistemlerinin çözülmesi modern bilime de ışık tutabilir. Antik Mısırlılar bugün bile çözülemeyen bir teknoloji ve bilim seviyesine sahipti. Piramidin geometrisi, astronomik hizalamaları ve elektromanyetik özellikleri enerji teknolojilerinde yeni bir perspektif sunabilir. Piramidin enerji sistemleri hakkında yapılan araştırmalar bugün sürdürülebilir enerji üretimi konusunda yeni yaklaşımlar geliştirilmesine yardımcı olabilir. Antik dünyanın bilgi birikimi geleceğin teknolojilerine bir rehber olabilir. Piramidin enerji sistemleri teorisi yalnızca bir bilimsel tartışma değil, aynı zamanda insanlık tarihinin gizemli kökenlerine dair bir yolculuktur. Antik Mısırlılar kozmik düzeni ve evrenin yasalarını anlama çabasında olağanüstü bir başarı göstermiştir. Piramitlerin yalnızca fiziksel yapılar değil, aynı zamanda evrenin enerjisini yeryüzüne taşıyan bir köprü olduğu düşüncesi bu yapılar hakkında daha fazla araştırma yapılması gerektiğini göstermektedir. Piramidin gizli enerji sistemlerini çözmek yalnızca bir yapının ardındaki sırları anlamak değil, aynı zamanda insanlığın geçmişteki bilgi birikimine ve evrenle olan ilişkisine dair derin bir anlayış kazanmaktır. Piramitler tarihin sessiz tanıkları olarak insanlığa unutulmuş bilgilerin kapısını aralayabilir. Belki de piramitler yalnızca firavunların ebedi istirahatgahı değil, aynı zamanda insanlığın evrenle olan bağını güçlendiren birer enerji jeneratörüdür. Bu büyük sır çözülmeyi bekleyen bir bilmece olarak insanlık tarihindeki yerini korumaktadır. Ve kim bilir, belki de bir gün antik dünyanın bu sessiz devleri bize evrenin enerjisini nasıl kullanacağımızı öğretecektir.